Başlamak üzere. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve ikinci altılı ganyanın ilk ayağı başladı. altı numaralı Bekri çıkışta deparlanamadı. dört boy geride kaldı. dört numaralı Line Empire'da iki buçuk boy kadar gecikti. Koşunun liderliğini üç numaralı Obrada üstlendi. bir boy gerisinde bir numaralı Akıncı ikincilikte, yarım boy gerisinde üçüncülükte sekiz numaralı Justice for All. bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda yedi numaralı Last Conqueror. Onların dışında beş numaralı Turgay Başkan. bir buçuk boy kadar geride iki numaralı D'Artagnan. Dışında dört numaralı Line Empire. iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Bekri sırasıyla son altı yüz metreye giriliyor. üç numaralı Obrada son altı yüz metreye de bir boy farklı lider girdi. İkincilikte orta kulvarda sekiz numaralı Justice for All var. Yarım boy kadar gerisinde beş numaralı Turgay Başkan, içeride bir numaralı Akıncı. Onların bir boy gerisinde altı numaralı Bekri, yedi numaralı Last Conqueror ve iki numaralı D'Artagnan sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Son dört yüz metre üç numaralı Obrada yarışın lideri. Fark iki buçuk boy kadar. İç kulvardan bir numaralı Akıncı atağa kalktı. Daha geriden dört numaralı Line Empire'ın yanından yedi numaralı Last Conqueror'ın çabalarıyla son yüz metreye girildi. üç numaralı Obrada lider, dışarıdan dört numaralı Line Empire geliyor Last Conqueror'la. dört numaralı Line Empire son ataklarıyla geldi. D'Artagnan da içeriye girdi. dört numaralı Line Empire kazanıyor. üç numaralı Obrada ve iki numaralı D'Artagnan ikinci ve üçüncülük için fotoyu beraber geçtiler. yedi numaralı Last Conqueror dördüncü, bir numaralı Akıncı da yarışı beşinci olarak tamamladı. beşinci koşu olan West by West koşusunu dört numaralı Line Empire Görkem Özçelik'le kazandı.